I'll have your back as we
Arkadaşlar çekeceğim ama bu videodan sonra bir part part yapacağım.
and we won't ground and we won't back down.
Bu tabii ki de part bir.
We're ringing the victory bell.
Ekleyebilirim şu an zaten videolara.
Together we are a force that can't be tamed. And nothing's getting in our way.
Aranızda P U B G oynayan var mı? Varsa ekleyebilirim. Bu da benim kuzenim. Yani Karalord.
Our hearts are screaming, we are dreaming of what nightmares were.
YouTube hesabını biliyorsanız ona da abone olmanızı, like atmanızı öneririm. Link bırakırsam ne olur bilmiyorum ama bırakmayı da bilmiyorum <laughs> zaten. Normalde başka ismini gizliyor arkadaşlar. İsmi normalde Karalord değil biliyorsunuz ki. İsmi normalde Beşir'di. Yani Karalord izleyen birisi var mı? Bilmiyorum ama şu an sesim açık. Sesimi kapatmam lazım. Şimdi oğlum sesimi kapatayım. Ha. Şimdi bir önüne bıçaklamaya başlayabiliriz. Gel seni bıçaklayayım. Ama şimdi bıçaklasak da bir şey olmuyor. <laughs> Gel sen şuraya. Evet. Lan bir kişi yok. Lan. Bir kişi yok. Anlamadım bir şey oldu. Benim ismim yazıyor. Çünkü uçak benim şu an. Bu uçak benim arkadaşlar. Bakın sıradan uçak yazıyor. Yağız Alp sıfır sekiz. Gerçek isminde Yağız Alp zaten kanalım isminde bunu da belirtiyorum. Atla! Pochinki'ye atlamayacağım tabii, şuraya atlamak için. Böyle yapmak zorunda kalıyorum. Bilimsel atlamadığıma göre buraya atlarken buraya atlamış olurum. Çok zekiyim. Aha. Bu kendi kendine açılacağı için ben de böyle boş boş duruyorum. Zaten geldik sayılır. Kendi kendine açılmazsa yere takılır, direkt ölürüm ha. Sonra da bu Astrobot'a dönüşüp yardım isterim. Bu arada bu video bayağı az dakika falan olacak. Çünkü part bir part iki diye çekeceğim için Şuradan bir silah direkt bulduk. Bunu yola dizerim, lastiklerini falan patlatırım. Aa, kamerası bayağı iyiymiş ha. Yuh. Etrafı iyice bir kolaçan ediyorum. Doğru mu lan? Bir kişi şu an doksan sekiz kişi var oyunda. doksan sekiz ne lan o? doksan yedi oldu. doksan altı oldu. Oğlum kaç kişi? Lan doksan beş oldu. Kaç kişi öldürüyorsunuz aynı anda? Oğlum bunlar topluca herkese saldırıyorlar. O, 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 doksan üç, doksan, doksan iki. Nasıl? Aa! Şimdi üç numarayı falan almaya gideceğim. Tabi benzinim bitmezse. Çok güzel araba sürüyorum işte bak. Bir şey yok ya. Alt tarafı araba bozuldu. Bunu yapmayı çok seviyorum. <laughs> Koşuyorum ama suyun üzerinde olduğum için yavaşlıyorum tabi. Evet, yüzmek zorunda alacağım. Bir ömür yüz, yüzmeden sonra. Bu arada silahımın rengi de çok şekil. Dal. Çık. Dal çık, dal çık. Dal, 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 dal. Bayağı dönme tamam. Tamam, dalma dalma. <laughs> Oğlum bunun bakın bakın. Çok güzel. <laughs> Neyse değiştiriyorum kamerayı. Saldım şu an arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyorum. Baş kendi kendine gidiyor.
En az kırk sekiz dakikayı zaten böyle geçirdim lan. seksen dört kişi kaldı. Hızlıca gitmeliyim. Alan dışı henüz alan dışı değilim de. Sesimi açayım mı lan? Açtım. üç numara. Arkadaşlar fark ettiyseniz şu an lan bir düşman bile yok mu birader? Bu ne oğlum, ben hangi tür bir oyuna girdim? Oğlum kuzenim mesaj yolladı lan. Ya <laughs> videodayım lan. Beşir, bu videoyu izliyorsan videodayım kardeş. Oğlum. İki numara abisi salak mısın oğlum sen? Oğlum ne atıyorsun sürekli ya? Şş, bana bak. Oğlum bak. Bıçaklarım sana. Ana iki numaranın yanına gidiyor lan. Ağla ağla döverim seni. Arkadaşlar maalesef part bir böyle bitecekmiş. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinize iyi bakın. Selamlar olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.